Bugün oyun oynayacağız. Uyuyalım ya. Sizin için de biraz ışık vermeyelim ya. Biraz böyle yapalım. Seheri bekleyeceğiz böyle. Bunun içinde ay kendi kendine kadar oldu. Buranın tam iyi bakın. Sizinle beraber uyuyalım hemen bir dakika. Ben sehir olsun söyleyeyim. Yeraltı evi yapacağız arkadaşlar sizde. Sizle beraber yeraltı ev yapacağız. Biraz bu pis oldu galiba. Gidelim, yaklaştım. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok uzaklara gideceğiz ki böyle çok uzak olsun. Gidiyoruz şimdi. Tamam. Yaklaştık. Tamam arkadaşlar, yeraltı evine uzaklaştık bayağı. Sadece biraz uzak görünüyor. Bir dakika uzaklaşırız. Hadi bakacağım. Uzaklaştık arkadaşlar. Bakın. Biraz daha uzaklaşalım. Uzaklaşalım, uzaklaşalım, uzaklaştık, uzaklaştık. Arkadaşlar bakın. Çok hızlı iniyorum. Ve indim. Ve yapıyorum yeraltı evimizi arkadaşlar. Diyeceksiniz nasıl hiç e, sabahı gündüzü görebileceksiniz? Tabii ki de cam koyup bakacağım sabah şimdi. Ama bu kadar küçük olmayacak. Buraları da yapalım. Onu götürelim. Koyalım. Ama itirebiliyoruz diyor arkadaşlar. Hı hı. Küçük oldu değil mi arkadaşlar? Ay bunu çok kırıyor. Tamam arkadaşlar, yapıyoruz. Arkadaşlar bayıldım. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Yapıyoruz.
Arkadaşlar bu kadar yeterli mi ya da böyle de kıralım. Biraz büyük olsun. Burası böyle olacaktı, ona göre yaptım. Şimdi buradan... Aa, biz nasıl yaşayacağız ki? Kafamız sığmaz bak. Bak kafam sığmıyor. Niye buralarda kıracağız? Böyle istediğim zaman bağlı gitsin. Ne yapalım? Ama yürüyemiyoruz. Bu da biraz büyük olsun. Yani ım, buralar koyunca boyum şöyle olur arkadaşlar. Böyleydi, neydi adı böyle? Odluklar böyle geri oluyor. Bir dakika buradan kıralım. Güzelce kırıyoruz. Şimdi büyüdü etraf bak. İstediğim kadar kafam giriyor. Bakın boyum istediğim kadar çatıyor. Bunları kıralım. Bakın istediğim kadar çatıyor. Ay ben niye camı kırdım ki? Böyle koymam bana. Bakın ne kadar çattı boyum. Şimdi benim birinci açalım. Halı da koyacağız ya, kötü görünüyor. Hayır arkadaşlar, siz hiçbir şey görmediniz. Çok güzel açık. Sayna bir şey bile göremediniz. Ben şimdi yapacağım, göreceksin. Yapıyoruz. Ne olur arkadaşlar, bakıyorsunuz ama kanalıma abone olup like atmıyorsunuz. Ben bu videoları zor çekiyorum. Annenizi seviyorsanız like atın, abone olun. Annelerini sevenler yapacak. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuz. Atın. Bakın arkadaşlar, ben sizin için dört gecenin dördü bile video çekiyorum.
Bugün bu ama gece. Ona göre saat dört diyemiyorum çünkü gece gece olmuş. Hani arkadaşlar siz hiçbir şey görmediniz. Hani geç geç böyle duvarlar görüyorsun. Hani bitmedi işimiz. Kapkaranlık oldu. Tamam tamam. Ben ışık koyalım. Işığı nereye koyacağız? Evet. Bakın. Oy. Burası oraya koyalım hani. Işık olsun biraz. Bu taraflar duvar yapayım mı ya? Bir dakika ışığı götüreyim. Koyayım ışığı. Bakın. Duvarı böyle A yapacağım. Aa güzel oluyor. Şuralara da koyalım. Ben yavaş. Arkadaşlar biraz susabiliyorum. Ev yapınca dikkatim dağılıyor. Tamam, buraya tarafları tarafları da yapalım. Öyle yapalım ya da. Arkadaşlar biraz susabiliyorum. Tamam, her yer tamam. Zaten oraları kırmalıydım. Buraları güzelce ışık koyalım.
Tamam arkadaşlar, yapıyoruz. Bunu kıralım. Çok aydınlık. Şimdi halı yapsaydık olmazdı, hiçbir şey koyamazdık. Bakın. Zıp zıp da koyacağım, onu unutmadım galiba arkadaşlar. Arkadaşlar zıp zıpları çok seviyorum ya ben. Ama hoppalamıyorum. Aman aman aman. Onun içinde böyle yavaş yürümeyi. Ben vazgeçtim, trambolin istemiyorum. Kırmızı renkte mi? Halı yapacağız. Gece oldu mu? Evet, gece olmuş ama benim gibi aydınlık. Aydınlık ama evin içi. Halı kim görünüyor? Çok güzel olmuş. Benim gibi ev ustası yok. Ben dört beş tane ev yapıyorum. Elimde alışmış artık diye. Güzel evler yapıyorum. Çok kıramıyorum. Çok güzel buralar. Buraya güzelce koyuyoruz. Siz bu güzelliğe bakın ya, evin güzelliğine. Yatak koyalım. Yanına da böyle şey, böyle kitaplar koyalım. Bir tane onu yazı masası gibi çalıştıracağız.
Bura kitap yeri, böyle kitap götürüp gö götürüp koyuyoruz. Oram şey neydi adı? Oraya yazı masası. Şimdi koyalım güzel canım. Koltuğumuzu buraya, buraya koymayacağım. Sadece bir şey koyacağım. Evet, burada benim yardımcım oturacak. Benim yani kardeşim. Evet, oturacağız. Ders çalışacağız. Şurada o tarafa gidemiyorum ya. Evet, böyle oturup ders çalışıyoruz. Hmm, defterlerimiz. Defterlerimiz. Ama kötü görünüyor. Bana ben de kol. Hiçbir şey yapmayalım. Sadece burada böyle ne olsun buldum. Burada sadece kitap olsun bence, kitap. Sadece bu kitaplar olsun böyle. Bakalım. Hmm. Başka ne koyalım? Evet. Hmm. Koltuk güzel. Zavallı arkadaşlar. Bunu kırmamalıyız. Ki böyle bir şey koyalım. Arkadaşlar evimiz hazır. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi çıkalım. Ay, aydınlık mı oldu ya? Uyuyayım ben birinci. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.